Acelecilik. Sual: Her işte acelecilik uygunsuz mu? Uygun olduğu durumlar var mı? Cevap: İnsanın fıtratında acelecilik vardır. Bu husus Kur'an-ı Kerim'de de bildiriliyor. Enbiya suresi 37. ayetinde insan aceleci tabiatta yaratılmıştır. İsra suresi 11. ayette de insan pek acelecidir buyurulmaktadır. Acele işe şeytan karışır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, acele şeytandan, teenni Rahman'dandır. Teenni eden isabet eder, acele eden hata eder. Teenni, acelenin zıddıdır. O halde işlerde acele etmemeli ve hemen karar vermemelidir. Aceleyle verilen kararlara şeytan karışır. Nefsin istediği bir şey hatıra gelince, şeytan fırsatı kaçırma hemen yap der. Onun için kalbe gelen şeyi yapmadan önce bu işten Allahü Teala razı olur mu, sevap mıdır, günah mıdır diye düşünmelidir. Günah değilse yapmalıdır. Böylece teenni edilmiş, yani acele edilmemiş olur. Yalnız 5 yerde acele gerekir. 1. Misafir gelince yemek vermekte. 2. Günah işleyince hemen tövbe etmekte. 3. Namaz vakti girince hemen kılmakta. 4. Çocuklara din bilgilerini ve namaz kılmayı öğrettikten sonra büluğa erince, dengi çıkınca bunlar hemen evlendirmelidir. Kızın küfvü yani dengi bulununca hemen evlendirmelidir. Eşiatül Lemaat'teki hadisi şerifte, Ya Ali, 3 şeyi geciktirme. Namazı vakti girince hemen kıl, cenaze namazını hemen kıl, dul veya kızı küffü isteyince hemen ver buyuruldu. O halde namazını kılan, günahlardan sakınan ve nafakasını helalden kazanan biri bulununca hemen onunla evlendirmeli. Eğer evlendirilmezse fitneye sebep olur. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, dinini, ahlakını beğendiğiniz bir kimse kızınıza talip olursa hemen evlendirin. Eğer evlendirmezseniz fitne ve fesada sebep olursunuz. 5. Defin işini de acele yapmalıdır. İbadetleri ve hayırlı işleri yapmakta acele etmelidir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, ölmeden önce tövbe ediniz. Hayırlı işleri yapmaya mani çıkmadan önce acele ediniz. Allahü Teala'yı çok hatırlayınız. Zekat ve sadaka vermekte acele ediniz. Böylece Rabbinizin rızıklarına ve yardımına kavuşursunuz. En akıllınız ölümü çok hatırlayan, ahiret için azık toplamakta acele edendir. Ölümü çok hatırlayan, dünya ve ahiret saadetine kavuşur. Sadaka vermekte acele edin çünkü bela sadakayı geçemez.
Beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini biliniz. Ölmeden önce hayatın kıymetini, hastalıktan önce sıhhatin kıymetini, dünyada ahireti kazanmanın kıymetini, ihtiyarlamadan gençliğin kıymetini, fakirlikten önce zenginliğin kıymetini. Zekatını vermeyen ve malını ahiret yolunda sarf etmeyen kimse fakir olunca çok pişman olur. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, tesvif eden helak olur. Tesvif, hayırlı iş yapmayı sonraya bırakmaktır. İfrat ve tefrit zararlı. Tembellik, bir işi geciktirmek, sonraya bırakmak nasıl kötüyse, acele etmek de kötüdür. Bunun biri ifrat, diğeri tefrittir. Dinimiz orta yolu, aşırılıklardan uzak olmayı emretmektedir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, aşırı giden helak olur. Bir kimse müsrif olursa buna ifrat denebilir. Bir kimse de cimrilik ederse buna da tefrit denebilir. Dinimiz her iki aşırılığı da yasaklamıştır. Furkan suresinin 67. ayeti kerimesinde israf edenlerle cimrilik edenler kötülenmiş, ikisinin ortası olanlar övülmüştür. Acele eden fütura düşer. Yani gevşeklik ve bezginlik hasıl olur. Hayırlı bir işin olması için acele eden, gecikince bezginliğe, ümitsizliğe düşer. Dua eder, hemen duasının kabul olmasını ister. Duası gecikince duayı bırakır. Maksudundan mahrum kalır. Acele edenin ihlası, takvası bozulabilir. Şüpheli şeylere, hatta haramlara dalabilir. Namaz kılarken acele eden, tadil-i erkanı terk edebilir. Hızlı okurken tecvide uymayabilir, yanlış okuyabilir. Onun için ağırbaşlı olmalı, düşünerek hareket etmelidir. Salihlerin vasfı Kur'an-ı Kerim'de mealen şöyle bildiriliyor. Onlar Allah'a ve ahirete inanırlar, İyiliği emredip kötülükten vazgeçirmeye çalışırlar. Hayır işlerinde birbirleriyle yarış ederler. İşte bunlar salihlerdendir. Ali İmran Suresi 114. ayeti. Böyle hayırlı işlerin haricinde acelecilik uygun değildir. Düşünerek hareket etmek ve hayırlı işlerde sebat göstermek gerekir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, yavaş, yumuşak davranmak Allah'ın kuluna verdiği büyük bir ihsandır. Aceleci olmak şeytanın yoludur. Allahü Teala'nın sevdiği şey yumuşak ve ağırbaşlı olmaktır. İftarda acele etmeli. İftarda acele etmek ve sahuru geciktirmek, belki insanın aczini, yiyip içmeye ve dolayısıyla her şeye muhtaç olduğunu göstermektedir. İbadet etmek de zaten bu demektir.
Namaz borcu varsa acele kaza etmeli. Farz namazı özürsüz vaktinde kılmamak büyük günahtır. Acele kaza etmek gerekir. Zaruri işler haricinde kaza etmeyi geciktirmek de büyük günahtır. Nafile zaruri iş olmadığı için nafile kılarak terk edilen kazayı geciktirmek dört mezhepte de haramdır. Nafileleri kılarken kazaya da niyet etmeli, hem sünnet sevabı alınmış olur, hem de namaz borcu ödenmiş olur. Düşman karşısında bir farz namazı kılmak mümkünken terk etmek, 700 büyük günah işlemek gibidir. Tövbe edilen günahlar affedilir. İnsan günahını ne kadar çok büyük görürse o kadar iyidir. Fakat günahı yüzünden Allahü Teala'nın sonsuz rahmetinden ümit kesmek caiz değildir. Hadis-i şerifte buyruluyor ki, Allahü Teala buyurdu ki, işlediği günahı affımın yanında büyük görene gazaplanırım. Eğer acele etmek şanımdan olsaydı, acele ceza verseydim, rahmetimden ümit kesenlere acele ceza verirdim. Allahü Teala tövbe edilen günahları affeder, tövbede acele etmeli. Müstehap işlemek için sünnet terk edilmez. Cenaze olduğu zaman Ayet-el Kürsi'yi ve tesbihleri okumayarak sünnet terk edilmektedir. Cenaze sebebiyle sünneti terk etmek uygun değildir. Cenaze namazını acele kılmak müstehaptır. Müstehap işlemek için sünnet terk edilmez. Cemaat çok olsun diye cenaze namazını vakit namazlarından sonraya bırakmak mekruhtur. Cemaatin çok olması için cenazeyi saatlerce bekletip sonra acele ederek Ayet-el Kürsi'yi ve tesbihleri terk etmek pek yanlıştır. Özürsüz bir sünneti terk etmemeli, ortadan kaldırmamalıdır. Şeytanla bir münazara. Şeytan, abid ve alim Salih Efendi'ye der ki, Salih Efendi, ne kadar çok ibadet ediyorsun, sanki Allah'ın ibadete ihtiyacı mı var? Evet, Allahü Teala her ihtiyaçtan münezzehtir. Hiç kimsenin ibadetine ihtiyacı yoktur. Ancak bizim ibadete ihtiyacımız vardır. Kur'an-ı Kerim'de mealen, salih amelin faydası bunu yapanadır buyuruluyor. Salih Efendi, çok ibadet etmek için acele ediyorsun. Acele işlerde hayır olmaz. İşlerini önce bir yoluna koy, bir rahata kavuş, ondan sonra bol bol ibadet edersin. Dünyanı kazanmadan ahiretini nasıl kazanacaksın? Ecel benim elimde değil. Sonra bugünün işini yarına bırakırsam, yarının işini ne zaman yaparım? Hadis-i şerifte yarın yaparım diyenler helak oldu buyuruluyor. İbadetler vakitlidir. Her ibadeti zamanında yapmak gerekir.
Evet Salih Efendi, hayırlı işte acele etmek gerekir. Hayırlı iş olan ibadetleri acele yap ki kısa zamanda daha çok ibadet etmiş olursun. Cenab-ı Hak çok ibadeti değil, ihlaslı ibadeti kabul eder. Hatasız yapılan az iş, hatalı yapılan çok işten hayırlıdır. Ne mutlu sana Salih Efendi, demek az da olsa hatasız ibadet ediyorsun. Toplumda düzgün ibadet yapamayan çok kimse vardır. İbadetinle bunlara örnek olmak için onların göreceği yerlerde ibadet etsen, daha çok sevap kazanırsın. Örnek olmamakla emri marufu terk etmiş olursun. Allahü Teala'nın beni görmesi kafidir. İnsanların da görmesini istersem ibadete riya karıştırmış olurum. Riya ile yapılan amel kabul olmaz.